D-Smart'ta türksat dört A kurulumu ve kanal ayarlama işlemleri nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Uydu geçişi sonrası ekranda sinyal yok uyarısı alır ve bazı kanalları izleyemezseniz yapılacak işlemler, eğer ki D-Smart kutu kullanıcısı iseniz D-Smart uydu alıcınız bir numaralı Movie Smart Premium kanalına getirip on dakika kadar bekleyin veya D-Smart uydu alıcınızı kapalı konumuna getirip bir süre bekleyin ya da D-Smart uydu alıcınızı fişini çıkartıp tekrar takın. Hala sinyal alamıyorsanız D-Smart kumandanızın menü tuşu üzerinden ayarlar, sistem ayarları, sinyal ayarları adımlarını takip edin. D-Smart T P bire geldiğinizde kumandanızın ok tuşuna basarak sinyali almaya başlayabilirsiniz. Eğer probleminiz hala devam ederse alt sıralardaki T P seçeneklerini sırasıyla deneyebilirsiniz. Eğer ki D-Smart modül kullanıcısı iseniz modülünüzü D-Smart uyumlu bir televizyonda kullanan birinci numaralı kanalda Movie Smart Premium kanalı bulunan C A M modül kullanıcısı üyelerinin kanal güncellemesinin tamamlanması için on dakika boyunca bu kanalda beklemeleri yeterli olacaktır. Diğer C A M modül kullanıcısı üyelerinin uydu alıcısında veya televizyonda ağ arama seçeneğinin açık olduğundan emin olarak kanal taraması yapmaları gerekmektedir. Kanal taraması yapılacak yeni frekans ve taşıyıcı bilgilerini buradan bakabilir, bu şekilde öğrenebilirsiniz.